Sinancığım,
Emre'cim bu kere seni geçeceğim.
sen bu özgün hayal gücünü nereden alıyorsun onu söyle.
Tasarımda seni geçeceğim Emre. Bu kere geçeceğim.
İnşallah.
Hadi bakalım son 10 saniye. Hadi be karakter gel. Mevsim falan gelirse ben direkt gittim. Tank.
Tank mı?
Emre tank hadi.
Süper. Tank güzel.
<clears throat> Koyu renkleri alalım hemen.
Tank olur.
Tank olur. Ulan aklıma Atari'deki tank geldi lan. Onu yapsam %100 şey olur da neyse. Ulan tankın bir de zinciri var değil mi lan?
Tank benim işim. Tankı
Tank senin işin mi?
güzel yaparım.
<laughs> Bakalım göreceğiz. Ulan ben bunun için neyle çevireceğim ya? Siyah yapacağız. Lanet olsun. Lanet olsun dostum.
Evet. Şimdi yeşil. Sinan, yeşilimiz yok mu?
Var abi, oradan seçebilirsin istediğin gibi.
Herhalde bu yeşildir.
Ulan ben daha tekerini yapamadım ya. Evet ilk tekeri yaptık. Ulan Emre tankı yapamazsam vururum lan kendimi.
Tank yapamazsan gözüme gözükme.
Ulan Emre gene <laughs> kötü bir şey olacak.
Hayır, iyi olacak.
Gere, hamburgere benzeyecek.
Senin hamburgerin efsane.
Hamburgeri yapamadık ya. Ne oldu lan? Ne diyor Emre?
Okumadım. Titan mitan bir şey diyor.
Titan mı çıktı oyunda? Hadi bakalım. Hadi. Tankta bir numarayız hadi. Yalnız tankın o direğini yapamazsam çok kötü olur ya.
2,5 dakika. 2,5 Allah. Altını da kapadım.
Buraya ateşli bir şey koyabiliyor muyuz? Aa, ne kadar çok materyal varmış. Koy lan bir şey hadi. Tamam, bunu ver.
Emre ben
Mustafa, adam nereden bulunuyor ya? Bunda mı? Şunda mı? Bu mu adam? Şu mu? Buraya koysam gelir mi? Tamam. Böyle süslü ateş mateş var mı burada? Böyle ateş gibi. Hı? Hı? Nasıl yapacağım? Bir dakika. Camımızı da koyalım yani. Tankta cam olmaz gerçi. Gerçi tankın altı boş olur.
çok yanlış yaptım ya. Ne koyacağımı şaşırdım, şaşırdım. Ne koyacağım, ne koyacağım? 1, 2, ulan.
Daha böyle koyu bir renk.
Ulan. Emre çok az kaldı.
Hadi Sinancığım.
Görüşeceğiz. Kimin tankı daha <laughs> büyük göreceğiz.
Onu görürsün. Keşke böyle yuvarlaklar da koyabilsek. Daha da iyi olurdu.
Dur 15 saniye kaldı. Dur lan.
Lan merdiven olur mu orada? Ya time is up dedi.
Aynen bitti zaman.
Bakalım ne olacak?
Bu ne lan?
Ne demek ne?
<laughs> Sünger tank mı?
<laughs>
<laughs> Bu senin mi?
Benim tankım tabii.
Hadi be.
<laughs>
<laughs> Emre hemen it's okay çaktım abi.
Eyvallah.
Vay vay, lazeri falan var. Süngerden tank, Sünger Bob'a benzedim. Bu ne lan?
Oha kür.
Adam After Effects'e boğulmuş lan.
Vay. Ama dünyanın en şişman tankı olmuş.
Abi bu bence
Buna meh diyorum ben.
olmuş. Ben de mi? Ben beğenmedim.
Çok beğenmedim. Rengi çok güzel bulmuş. Bu rengi keşke ben de bulsaydım.
<laughs> Sen süngerden yapmışsın.
Abi renkleri bulamadım ki.
Bu ne lan? Bu ne şimdi? Al.
Abi bu gelecek tasarımı.
Al sana. <laughs> Gelecek tank.
Gözlerimi kanatıyor.
Adam bence tankla yumurtayı karıştırmış.
<laughs> Sesin yine az geliyor Sinan. Bu ne?
Bu ne? Bu ne şimdi?
Oğlum patlamadan tank gözükmüyor ki.
Bu ne şimdi? Bu ne?
Ördek tankı bu.
Abi direkt meh ya.
Kötü kötü.
Gözlerim kör oldu, kör.
Kötü.
Bas gitsin buna ya. Al işte böyle patlı. Aa, Predatör lan bu, geçen oyundaki değil mi?
Havuzcu adam.
Oo, bu ne lan?
Bu güzel gitmiş, kötü bitmiş.
<laughs> Güzel gitmiş, kötü bitmiş. Bak iyi yorum.
Maalesef şu
Ben buna bir meh veririm.
tekerleri beğendim ama devamı olmadı.
Oha lan, bu patladıysa benimki yok olacak.
Seninkini şimdi seninki herhalde.
<laughs> Hayır, bu ne lan?
Bu ne oğlum ya? Yarısı fırın bunun.
<laughs> Yarısı fırın.
Ne? Yandan bakınca fırın.
Düğmeleri falan da var. Bu ne lan?
Bu kadar ince borusu mu olur tankın ya?
Diğer tankı patlattıysa da. Bak burada bir işbirlikçi var var ya. Bizim gibi 2-3 arkadaş var.
He.
Aha.
Bu mu seninki?
Hayır lan, bu maruldan yap.
<laughs> Bu yarısı mutantlaşmış da.
<laughs> Yarısı mı? Neyse ben buna meh vereyim.
Neyse. It was okay diyeyim. Ama
It's okay. Sen bol keseden ver puan.
idare eder.
Oo oğlum bu çok iyi olmuş lan.
Heh, bak bu iyi işte. Buna ben
Abi ben hemen çakarım.
my
Oğlum bu benim lan, bu benim.
Seninki mi bu?
Bas lan.
Gayet iyi olmuş.
Bas. İşte budur oğlum. Tanktan Sinan anlar.
Güzel olmuş. Beğendim. Sana iyi oy verdim ha.
Yani. İşte bu.
<laughs> Vay asla.
İşte bu.
Sinan'a bak.
Emreciğim. Emreciğim dikkat et kendine. Sinan'ın tankı alır seni.
<laughs>
Ben bunu seri üretime geçeceğim. Seri üreteceğim onu, seri.
Ben renkten kaybettim kardeş, kusura bak.
<laughs> Ya, lazer topu eklemişsin ucuna.
Materyalleri bilmiyorum ki. Şu...
Oğlum ben de çok iyi bilmiyorum da elimden geldiğince orada renk hemen kutulara bakıp alıyorum 2-3 tane.
Hadi iyisin iyisin.
İyi miyim? Görüşeceğiz Emreciğim. Sende hiçbir heves falan yok. Sinan'ı geçeceğim edeceğim.
Şimdi geçeceğim hemen şimdi.
Çok isteksiz söyledin ha.
Arkadaşlar Sinan'ı geçiyoruz. Böyle mi diyeyim illa?
Diş abi, <laughs> o ne lan?
Hadi bakalım. Diskoyu nasıl build edeceğim? Onun iznini alman lazım. Şey lazım.
Dur lan. Hemen dandik kuntirik bir şey yapayım.
Dur. Önce disco açık alanda bir disco olsun. Disco dediği dans edilen şey yani. Hiç de gitmişliğim yok. Bilmiyorum ki.
Serdar Ortaç'ı düşün.
Onu düşünürsem dansöz yaparım binlerce.
<laughs> Dur bir dakika lan, disco alanı. Hemen şöyle başlayayım.
Tıp tıs tıp tıs müzikler koymam lazım. Müzik kutusu benzeri bir şey var mı burada? Önce insanları koyayım. İnsanlar neredeydi? Şurada.
Lan.
Bunlar dans edin lan burada. Dans edin lan, dans edin. Bunlar hiç dans etmiyorlar.
Çünkü onlar mutsuz köylüler. Ulan ben çok kötü yaptım ya. Ulan daha diskoya başlayamadım ya.
Benimkiler ayin yapıyor gibi oldu.
<laughs> Hadi be.
Evet.
Oğlum Emre bir masa yapayım dedim.
Hı.
Daha hiçbir şey yapamadım abi. Bomboş şu anda alan.
Hı. Niye yapamadın ya?
Ulan masa nasıl yapılıyor ya? Lanet olsun, hemen şundan al Sinan. Aynen. Şunları koy. Bir.
Kopuyor kopuyor. Müzik. Böyle fışkırtmalı efektler yok mu?
Dur ya.
Böyle havada uçuşan şeyler. Şunu ver bari. Böyle hava yolu gibi oldu ama.
Allah'ım. 3 dakika kaldı lan. Daha diskoyu yapamadık.
<laughs> Benimkiler biraz adak atıyor gibi oldu.
<laughs> Neye benzedi?
<laughs> Adak atıyorlar gibi oldu.
Adak mı?
Ha, kurban ayini var gibi. Şurayı da bir sahne yapabilsem zemin. Şu zemin mi? Kopuyoruz. Lan bu adam yüzünden ben buraya kuramayacağım mı şeyi?
Neyi?
Kuramaz mıyım? Ana bilsem önceden yapardım. Kopuyoruz. Ti.
Ulan geceyi nasıl yapıyoruz ya?
Sen mekan falan mı değiştireceksin?
Abi onu deniyorum şu an.
Nasıl yapılıyor?
Lan halen gündüz ya. <laughs> Gündüz disco mu olur Emre? Oğlum ben battım ya. Direkt fail Emre ben. <laughs> Benimki piknik alanı gibi oldu lan.
Oo tamam.
<laughs> Ne tamam lan. Yardım edin bana. Oğlum bu ne ya?
Lan dur, yağmur yağıyor benimkinde.
Ulan Emre var ya ben çok yanlış yaptım ya. <laughs> Ne yaptın?
Kazara yağmur yağdırdı. Şu mu acaba istediğim şey?
Oğlum gece yapamıyorum ya.
Special efektler olan hangisi?
Abi gece yapabildin mi Emre sen?
Yok.
Hadi be.
Nasıl yapıyorlar ki acaba?
Ulan ben de onu bilmiyorum.
Parti parti. Herhalde benimki iyi oldu ya. Yeter bu kadar.
Abi benim disco çok kötü oldu ya.
<laughs> Benimki ya disco oldu ya ayin yapılan yer oldu.
Abi çok... Abi benimki direkt görünce anlarsın. Bu ne lan? <laughs> Oğlum bu ne lan?
Ne demek ne?
<laughs>
Disco oğlum işte. <laughs> Ne gülüyorsun?
Dur lan puanı vereyim. Verdim Allah'a şükür.
İyi iyi bence iyi. Niye ilk benimki gözüküyor ya? Bu mu disco?
Bu ne lan?
Ha. Bir de benimkine bak, buna bak. Hiç yapmayaymış.
Ağzını ne yapmış lan o?
Disco yediği şeye bak.
<laughs> Bu ne lan?
Bari bir ışık efekti bir şey koyaymış.
Oo, beyler kopuyor muyuz? Reyna mı lan?
Şu camı nasıl yapıyorlar ya? Bu güzel. <laughs> Kapıda da gardiyanlar mı var?
Aynen.
Güven.
Kapıda bir tıkın bir şey olmuş.
Şu camı nasıl yapmış ya? Ne güzel. Bu iyi ama efekt yok işte.
Bu ne lan?
Bu şey. Otel odası gibi otel şeyi, lobisi.
Mm-mm.
Böyle disco mu olur oğlum?
Aynen. Tenis raketi diyor lan adam.
<laughs>
<laughs>
Patladı.
Oha bu ne lan?
Bu bayağı ilginç. Kokteyl gibi olmuş. DJ de var ha. <laughs> Güzelmiş.
<laughs> Bu güzelmiş. Ben bunu Aynen.
Bu birinci olabilir. Bu iyi.
Ulan şu yukarı olayı ne lan, öyle ışık süzülüyor. Bu nedir?
O havada yapmış adam.
Havada yapmış da o ne lan öyle?
Disko topu yapmış abi. Disko topu yapmış.
Şeker küpü gibi.
Patlat bunu, patlat.
Patlat abi bunu. Bu ne? <laughs> Tankta kalmış bu.
<laughs> Tank bu. <laughs>
Tankta kalmış.
Ne anladı acaba disco deyince?
Tek patlat. Disco deyince bence bu başka bir şey anlamış olabilir.
Ne bu ya?
Abi bu harika lan.
Evet. Ama disco değil. Çok yemek yeri bura. Böyle disco mu olur?
Abi bu mükemmel.
Nasıl mükemmel ya? Görmüyor musun?
Mükemmel. Şu pavyon gibi lan.
<laughs> Pavyon gibi işte.
Mükemmel.
Disco gibi değil.
Mükemmel.
Sen mi yaptın?
Oğlum mükemmel işte bu. Ulan o benimdi lan, o benimdi.
<laughs> Ulan Sinan.
Emre ne verdi? Doğruyu söyle.
<laughs> It's okay mi ne yaptım hatırlamıyorum.
<laughs> Ulan Emre.
Üçüncü olmuş abi. Ama
Hemen altında da Sinan var.
<laughs> kırın lan şurayı. <laughs>